Merhaba. Aklıma ne gelirse de bugünkü konumuz İnka kenti Machu Picchu ne zaman kurulmuştur?
Machu Picchu, Güney Amerika kıtasında Peru sınırları içerisindedir. Ülkede Ant Dağları olarak bilinen dağlardan birinin zirvesinde bulunur. Oldukça dik bir yamaçta kurulmuş olması, yüzyıllarca keşfedilememiş olması ve tekerleği bile henüz keşfedememiş İnkaların depremlerde dahi yıkılmayıp ayakta kalabilen müthiş mimari özelliklere sahip bir kent inşa edişinin örneği olması kenti gizemli ve eşsiz kılar. İnkaların antik şehri olan Machu Picchu, bir İnka hükümdarı olan Pachacutec tarafından 1450'li yıllarda yaptırılmıştır. 100 yıl sonra ise terk edilen bu antik kentin birçok sakininin seyyahların getirdiği çiçek hastalığı nedeniyle öldüğü düşünülmektedir. Şehir, İnka başkenti Cusco'nun sadece 80 kilometre ötesinde olduğu halde İspanyollar hiçbir zaman Machu Picchu'yu bulamamışlardır. Yağmalanmayan ve yıkıma uğramayan bu kent yıllarca saklı kalmıştır. Kentin adı Keçe diline göre yaşlı zirve anlamına gelmektedir. Adeta bulutlara asılı vaziyette bir dağ zirvesine inşa edilen 1000 kişilik Machu Picchu antik kenti yüzyıllardır depremlere karşı dimdik ayakta duruyor. Yükseklere çıkıldıkça atmosferin basıncı azalır, dolayısıyla içindeki oksijen de doğru orantılı olarak azalır. Bu yüzden bu zirvedeki antik kenti ziyarete gelen turistler genelde nefes darlığı çekmektedirler ve oksijen desteği almaktadırlar. Terk edilen ve herkes tarafından neredeyse unutulan bu kent 1911'de yeniden keşfedildi. O zamandan beri de milyonlarca turistin akınına uğramıştır.
Vadiden bakıldığında görünmeyen bu kent belki de İnka İmparatorunun ikamet yeriydi ve belki de ayin yapılan bir yerdi. Machu Picchu'dan görülen manzara
eşsizdir, özellikle güneşin doğuşu ve batışı görülmeye değerdir. Yeni bir Aklına Ne Gelirse videosunda buluşmak üzere, hoşça kalın çocuklar.